Zaman, insanlığın en büyük gizemlerinden biri. Peki ya onu aşmak mümkün olsaydı? Geçmişe veya geleceğe yolculuk yapabilseydik? İnanılmaz görünebilir ama tarih bize bazı ilginç ipuçları sunuyor. 1943 yılında Amerika donanmasının Philadelphia limanında gerçekleştirdiği gizli bir deney sırasında USS Eldridge isimli bir savaş gemisinin aniden ortadan kaybolup yüzlerce kilometre ötedeki Norfolk limanında belirdiği iddia edildi. 2000'li yılların başında internet dünyasını sarsan John Titor vakası. 2036 yılından geldiğini söyleyen bu gizemli kişi, geleceğe dair şaşırtıcı detaylar paylaştı ve aniden ortadan kayboldu. Ve belki de en ilginci, eski fotoğraflarda karşımıza çıkan, bulundukları döneme ait olmayan görüntüler, modern kıyafetler içinde insanlar, günümüz teknolojisine benzer cihazlar. Bu olaylar gerçekten zamanın kırılmaları mı, yoksa sadece açıklanmayı bekleyen tesadüfler mi? Zaman yolculuğunun sırlarını keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.